İnsan seninle tanışmak.
What a miserable, horrifying, nasty creature torturing such.
Ne kadar korkunç ve iğrenç bir yaratık. Zararsız bir gence işkence ediyor. Merhaba anne. Anne. <gasps> Biz ayrı bir aile. Hayır, hiçbir şey duymak istemiyorum. Ama Toriel... Hayır, hayır. Hayır, hayır. Merhaba insan, bu benim. Bu benim büyük Papyrus ve bütün arkadaşlarını getirdim. He, merhaba. Ne haber? Benim. Seninle tanıştığıma sevindim Sans. Evet ben Sensation. Bu, bu bana şey hatırlat. Papyrus. Herkesi nasıl çağırdın? Sadece
Küçük bir çiçek bana yardım etti.
küçük bir çiçek mi? <laughs> Çok kötü. <laughs> Hey arkadaşlarım, rahat bırak. Tamam tamam ama beni yenebilirsen. Seni yeneceğim. Seni milyon bir kez öldüreceğim. Sakın çocuğuma dokunma. Yapma şunu. Çocuğa mı do kim dokunuyor? Çocuğa dokunma. Neden çocuğa dokunması gerektiğini? Çocuğa dokunma. Dokunma lan, dokunma. Dokunma. O benim çocuğuma dokunuyor. Çocuğa mı dokun? Hayır. O da... Yeterince bekledim. Merhaba. Bu benim. Senin en iyi arkadaşın. Asriel Dreemurr. Arkadaşlarım nerede? Arkadaşların, anıların onları sıfıra indireceğim. Seninle savaşacağım. <laughs> Tamam o zaman. Reddediyorum. Reddediyorum. Ben reddediyorum. Reddettim.
Hareket edemiyorum. Bu senin sonun. Hayır, arkadaşlarımı kurtaracağım. Anne. İşte bir şaka. Elime gerçek. Ve şimdi seni kurtaracağım. Ne ne ne? Evet, seni kurtarıyorum. Ne yapıyorsun? Seni kurtarıyorum. Hayır. Evet. Ben, ben, ben çok üzgünüm ve merak etme, affediyorum ama arkadaşlarımı ver. O, evet evet senin arkadaşların. E, işte arkadaşlarım burada. Sıçarım böyle şey. Çiçeğe dönüşeceğim. Her şey ona. Kapa çeneni ve bana sarıl. Peki e, görüşürüz Çara. Hayır, benim ismim Frisk. <laughs> Peki görüşürüz Frisk. Görüşürüz. Arkadaşlar. Teşekkürler çocuğum. Herkese elveda demeye ne dersin? Ha, bu harika değil mi millet? Hadi iyi bir izlenim bırakalım. Ee, gö- görüşürüz. Ee, gö- <laughs> Beni bekleyin çocuklar. Peki şimdi ne olacak? Anneyle kalacağım. Aa, ne kadar güzel bir son. Ve şimdi ne olacak?
Gerçek annemi ve gerçek babamı görmek istiyorum. Görüşürüz. La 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 la. Buraya gel küçük çocuk. Hayır. Ah, ne kadar güzel bir son. Ve şimdi ne olacak?